Sevgili arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü başlığımız TM'den TYT'de 70 net nasıl yapılır? Çünkü 70 net yaparsan hayatın kurtulur. Tahmini sıralaman ilk 50.000 içinde olur. Bu da senin AYT'de büyük bir avantaj elde etmeni sağlar. Hocam TYT'de ben 50.000. oldum. AYT'de bunu geriye atabilir miyim? Çok zor. Yani inadına çalışman lazım. Soruları yapmamaya çalışman lazım. TYT'de 50.000. olursan AYT'de sınavın ortalama bile geçse o ilk 30.000'e taşır kendini. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi TM'den TYT'de 70 net nasıl yapılır? Bir kere burada derslerimizi bir yazalım. İlk dersimiz Türkçe. Kaç soru var? 40. İkinci dersimiz matematik. Kaç soru var? 40. Üçüncü dersimiz sosyal. Kaç soru var? 20. Dördüncü dersimiz fen. Fizik, kimya ve biyoloji. Kaç soru var? 20. Evet, ilk sınavda totalde 120 soru var. Bu 120 sorudan siz sorumlusunuz. 120 sorudan 70 net nasıl çıkartılır? Şimdi bunun istatistiksel size çalışmasını yapacağım. Şimdi sen bir TM öğrencisiysen, ki bence bu MF öğrencileri için de geçerli bir program veya da söyleşi olmalı. TM dediğime bakma başla. Sen Türkçeden, ana dilimiz olan Türkçeden 40 sorudan bir kere bu sınava hazırlandığını söylüyorsan 35 net yapmalısın. Biz TM öğrencisi, MF öğrencisi diye ayırt etmeden sokaktaki bir kişiyi çevirsek ve sorsak, desek ki seni bir sınav yapacağız. Bu sınavda sana Türkçe mi, sosyal mi, matematik mi, fen mi sormamızı istersin desek herkes Türkçeyi seçer. Şimdi arkadaşlar herkes pusuda bekliyor. Neyi bekliyor? TM'den kimse şu anda matematiğine güvenmiyor. Ama herkes Türkçesine güveniyor. Ben forumlara da bakıyorum, canlı yayınlara da katılıyorum. Sorular da geliyor bana hep şu yönde. Hocam biz Türkçeyi bitirdik, edebiyatı bitirdik, sosyali bitirdik. Matematikten ne yapmalıyız netimiz artması için? Bitirdik ne demek ne demek? Sonuna kadar halletmiş demek ve bitiren öğrenciler 35 net yapıyor arkadaşlar.
35 net sen yapmadan bir kere TM'den 70 net yapamazsın. Pardon, 35 net Türkçe yapamayacaksın. 35 net matematik mi yapacaksın? Bu biraz komik olur. Dolayısıyla 35 net Türkçe'ye kendimizi kanalize etmemiz lazım. Nasıl çalışmalıyız? Evet, bir ipucu vereyim. Artık burada ne oldu? Konular bitti Türkçeden. Takıldığın yer dil bilgisi olabilir, anlatım bozukluğu olabilir. Bunlarla ilgili öğretmenlerine birebir çalışmalara girebilirsin. YouTube'dan video izleyebilirsin. Bunları halletmenin yolu var. Hala sınava çok büyük gün var. Çok büyük 100, 103 gün, 104 gün civarı bir gün var. Burada neler neler olur, neler neler değişir. Size söylüyorum arkadaşlar, bu söylediğim size kimlere biliyor musun? Şu anda Türkçeden 26 net, 27 net, 23 net, 24 net yapanlar, kulaklarınızı açın, beni iyi dinleyin. Sen bunu 35 nete çıkartırsın. Ben güveniyorum sana. 35 net dediğin net öyle ahım şahım bir net değil. 35 net yaparsın. Nasıl? Hocam bundan sonra nasıl çalışmalıyım? Bir kere benim o 150 soruluk program videomu izleyeceksin ve uyacaksın. Artı veya o program dahilindeki sorular içerisinde her gün, bak doktorum reçete yazıyorum sana. Akşam gece yatmadan bir deneme çözüyorsun. Türkçeden. Bir deneme çözüyorsun, 40 soru. Yapamadığın soruları gidiyorsun. Hocana, öğretmenine, adına ne diyorsan soruyorsun. Artı denemeyi çözdün mü? Üzerine yazıyorsun. Kaç netim var? Kaç dakikada çözdüm. Türkçeyi 35 net yaparsın ama 1,5 saatte yaparsın. Geriye kalan sürede de hiçbir şey yapamazsın. Türkçeyi iyi yaptığın kadar hızlı da yapmak zorundasın. Bak Hüseyin Bolt 100 metreyi kaç saniyede koşuyor? 7 küsür saniyede koşuyor. İlk başladığında 13 saniyede koşmuş. Demişler ki Hüseyin Bolt senden maratoncu olur. Boyun da uzun. Uzun boylusun, 100 metrede koşamazsın. İnat etmiş, her gün antrenman yapmış. Saniye saniye yükselterek derecesini 7 saniyeye kadar çıkarmış. Sen yapamaz mısın? 35 netten bahsediyorum. Sen zaten şu anda 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 yapıyorsun. Zaten yapıyorsun. 35 net yapacaksın. 8 net fazlalaştıracaksın. Nasıl? Bak tekrar söylüyorum. 1. Eksiklerin vardır. O dil bilgisinden. O ek fiildi, isimsiydi, hayvansıydı. Bunlar da biraz sıkıntı yaşayabilirsin. Onları çöz. Çöz, zaman var. 2. Her akşam bir deneme çöz. Bu ilk başta mide bulantısı yapar yatmadan. Bunları önemseme, üzerine git. Mide bulantın geçer. Tamam mı sevgili arkadaşım? O yüzden 35 net yaptın mı cepte. Peki geldik neye? Matematiğe. Hayır hayır, matematiğe gelmedik daha. Ona en son geleceğim. Neye geldik? Sosyale geldik sevgili arkadaşlar. Sosyal 20 soru var. Sen TM'cisin, MF'cisin hiç fark etmez. Ne yapacaksın? 15 net yapacaksın.
15 net yaptın sosyalden. Bu sosyalde ne soruyorlar? Tarih soruyor, coğrafya soruyor, felsefe soruyor, din soruyor. Ya ben anlamıyorum. Adam 3 sene mezunda, benim bir öğrencim var, isim bende kalktı. Diyor ki coğrafya yapamıyorum diyor. Yani kusura bakma, videodayız. Videoda olmasak farklı bir şey söylerdim. 3 sene sen coğrafyayı halledemediysen senin bu sene sınava girmen angarya. Yani kağıt masrafı, ÖSYM'nin verdiği o kalemlerin masrafı. Neden? Sen coğrafyayı nasıl yapacaksın? Video izleyeceksin ya, öğretmene bile gerek yok, inan bana. Bir tek nerede gerek var biliyor musun? Matematiksel coğrafya, ölçek hesapları, harita hesapları var ya. Onu ben bile anlatırım video çekip sana. Siz yeter ki diğerlerine çalışın. Nasıl çalışacaksın? YouTube'dan açacaksın videoları. Elinde not defteri. Adam YouTube'dan açıyor. Ekranın karşısına geçiyor, böyle saatlerce izliyor. Ya arkadaşım, önünde defter var mı? Yok. Elinde kalem var mı? Yok. Aklına yazıyormuş. Devam edin arkadaşlar aklınıza yazmaya. Bir öğrencime o gün dedim ki, yine bir anımı anlatayım. 2 hafta önce oldu. Dedim ki bak şu soruyu soracağım sana, not al. Hocam dedi sorun dedi ya, istediğiniz dedi şeyde iddiaya girelim dedi. Aklımda tutarım ben bunu, çok iyi öğrendim dedi. 2 hafta sonra tekrar sordum. Hiçbir şey hatırlamıyor. Hatta o sorunun ona sorulduğunun bile farkında değil. Unutursunuz. Herkes unutur. Yani siz insansınız, ben de insanım, ben de unuturum. Ama arkadaşlar şöyle bir atasözümüz var. Söz uçar, yazı kalır. Yazıya tekrar bakıp hatırlamak isteyebilirsin. O yüzden mutlaka not al. Hocam şu an coğrafyam sıfır. Başlarsam yetişir mi? 3 kere yetişir. Sana yemin ederim 3 kere tekrarlarsın coğrafyayı. O yüzden pes etmeyin. 15 net sosyalden gözünüz kapalı yaparsınız. Sadece ritminizi bulun. Benim o 150 soruluk programı izleyin ve ona uyun sevgili arkadaşlar. Sosyalden 15 net yaparsan total netin ne oldu? 50 oldu. Kaldı bizim hesabımıza 20 net. Doğru mu? Bunlar fazla mı? 70 net yapacaksan fazla değil, bilmiyorum. Ben seni matematikten kurtarmak için bir plan yapıyorum. İstersen matematiği fulle, sen bilirsin. O daha basit geliyorsa. Buyurun, orada 40 soru duruyor. Buyurun fullleyin. Şimdi fene geldik. Ben TMC'yim. TMC'ysen bana ne fen yapabilirsin? Nasıl yapacağım hocam? Biyoloji yaparsın. Biyoloji tarihtir. O da vücudun tarihidir. İnsanlığın tarihidir. Doğanın tarihidir. Sen bir hücrenin yapılarını eğer öğrenmekte formül arıyorsan veya bir ispat arıyorsan sende bir problem var. O zaman sen biyolojiden de ve kimyadan da böyle ufak ufak nüanslı, sorunun cevabının şıklarda gizli olduğu sorular var. Onları bulabilirsin. Ne yaparsan bulursun? Okursan bulursun. Eğer hiç bakmazsan bulamazsın. Okursan onları bulursun ve ufak bir çalışmayla da, günlük yarım saat bir biyoloji okumayla da sen bu 5 neti çok rahat bir şekilde yapabilirsin. Ya benim öğrencim fizikten soru yapıyor. Kız TMC de endüstri mühendisliğine girdi.
Gerçekten bak bir gün röportaj yaparım istiyorsan. İsmini vermeyeyim burada. Endüstri mühendisliğine girdi. Yahu fizik yaptı mı yapmadı. Bir iki fizik neti vardı. Nasıl girdi? Ya girersin. Sen yeter ki fene de dokun. Fene dokunman sana her zaman ekstra bir puan getirecek. Bunu unutma. 5 net 5 nettir. Peki geldik matematiğe. Matematikte 40 soru var. TMC arkadaşım. TMC arkadaşım, yapmanı istediğim net sayısı 15 net. 15 net matematikten nasıl yaparsın biliyor musun? Ya zaten 7-8 tane gözünle çözebileceğin soru var. Aç eski sınavları incele. Adam ondalıklı soru sayısı soru soruyor. Ondalıklı sayı sorusu soruyor. Üslü köklü soru soruyor. Veya rasyonel sayı sorusu soruyor. Veya olabildiğince basit bir denklem soruyor. Veya olabildiğince basit bir denklem problemi soruyor. Sen bunları zaten yaparsın. Bunlar 7-8 tane. Bunun yanında geometriden 2-3 tane yaparsın. 11. Bunun yanında 2-3 tane 4 tane de problem yaparsın. Efendime söyleyeyim küme yaparsın. Veya problemlerden kaçırmayacağın konular vardır. Bunlara bakarsın 15 net 40 soruda. 25 fire veriyorsun. Dikkat et, 15 net yapacaksın. 15 doğru, 0 yanlış. Senin hedefin basit soruları bulup işaretlemek olacak. Ve final anı. Bunların toplamı 70 net yaptı. 70 netle en kötü ilk 70 bine girersin. En iyi de ilk 50 bin içinde yer alırsın. Ama bunların ikisi için de, bunların ikisi için de tek koşulun var. Ne o? Pes etmeyeceksin. Pes edersen kaybedersin. Vazgeçersen kaybedersin. Aileni düşün, verilen paraları düşün. Son günlerin hatırına ders çalış, ders çalış, ders çalış. Yemeği bir saatte yiyorsan yarım saate düşür. Uykuda 8 saat uyuyorsan 6 saate çek. Tuvalette yarım saat kalıyorsan 20 dakika kal. Kız arkadaşlarıma söylüyorum, makyaj yapıyorsan makyaj yapma. Saçını yapıyorsan saçını yapma. Erkek arkadaşlarıma söylüyorum, 2-3 gün janti dolaşmayın ortalıkta. Ne yapın? Kendinizden fedakarlık yapın. Dönüşü kim olacak? Bana olmuyor. Bak ben açıkça söyleyeyim, ben burada gırtlak patlatıyorum. Abone sayım 454, 455, 456. Bir abone gelecek mi diye bekliyoruz. Ama sizin bu programa uyarsanız hayatınız değişecek ya. 70 net yapılmayacak bir net mi? Bak bakalım bir şöyle. Türkçe 35 net, matematik 15 net, sosyal 15 net, fen 5 net. Yapılmayacak bir şey mi? 70 yapma, 65 yap. 70 yapma ama 75 yap. Her şey senin elinde, inandıkça başarabilirsin.
Benim meslek lisesi öğrencim var. Kulağı çınlasın. Şu anda pilot oldu. Meslek lisesi evet çocuk. 30 geometrinin çıktığı dönemde LYS sınavında 22 doğru bir yanlış yaptı. Çocuk hayatında ilk defa geometri görüyordu. Ama ilk önce ne yaptı biliyor musun? İnandı. Ve yapabileceğini gördü. Pes etmedi. Çok zor dönemler geçirdi. Yapamadı, üzüldü, belki gitti gizli gizli ağladı ama asla pes etmedi. Çünkü pes etme zamanı değil. Son 10 gün kala. Ben bu konuşmayı yapıyorsam ya dersin ki hocam yapma gözünü seveyim. 10 gün kalmış ne değiştirebilirim? Doğru, haklısın. Ama şu anda 100 günün üstünde gün var. Ve sen hayatında yapılabilecek bazı fedakarlıklarla çok ciddi saat dilimleri elde edebilirsin çalışmak için. Bu videolarım devam edecek. 100 günden sonra biraz daha umutsuz olabiliriz. Nasıl 20 güne düştüğünde, 30 güne düştüğünde, ama şu an umudumuzun çok yüksek olması lazım. Şu an biz bir şeyler biliyoruz. Hiçbirimiz boş değiliz. Herkes bak ne diyorum, benim en kötü öğrencilerim Türkçeden 24-25 net yapıyor. Bunu 10 net arttırabilecek bir zaman dilimin var şu anda. Kullan, pes etme. O gün gelmiş bir öğrencim bana diyor ki dün, hocam yetişmeyecekmiş gibi geliyor. Ya sadece düşünürsen yetişmeyecekmiş gibi gelir. Ama harekete geçersen her şey yetişir. Bir ayda edebiyat öğretmeni olursun ya. Edebiyata günlük bir saat ayırarak. Edebiyat öğretmeni gibi çıkarsın, ders anlatırsın. Ama edebiyattan full çekersin bu sayede. Ya sadece günlük yarım saatini biyoloji ayırırsan şu biyolojiden 5 net değil 7 net yaparsın. Yarım saat. Ya biz hoca sokuyoruz derse MF öğrencilerine biyoloji netleri 1-2. 10 soruda 11 soruda 1-2 net. Neden? Adam her şeyi öğretmenden bekliyor. Adama balık tutmayı öğretiyorsun. Hayır diyor adam, balığı da bir verir misin diyor sana zahmet. Bunun sonu yok. Bugün balığı isteyen yarın mangalda kızartıp onu ağzına vermeni ister. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Her şey sizin elinizde. Başkasının değil. Öğretmenlerin işlevi sıfır. Ben söyleyeyim size. Öğretmen sadece dinlemek isteyene ders anlatır. Dinlemek istemeyenin mutlaka çalışması zorunludur. Bak kanalımın ismi burada yazıyor. Belki gelirsin, ufkun değişir, hayallerin değişir. Belki de başarırsın.